Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Yiğit var. Nasılsın Yiğit?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkürler arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada uğraşıyor ama siz abone atmıyorsunuz.
Evet.
Abone atmıyorsunuz. Ağlayayım mı ben ağlayayım?
Abone atmıyoruz ne lan? Abone olmuyorsunuz, beğeni atmıyorsunuz diyeceksin.
Ha, mantıklı.
<laughs> Evet arkadaşlar ya.
Bak ağlıyorum burada. Burada da ağlıyorum.
Lütfen beğeni atın. Abone olun kanallarımıza. Evet ya, neyse hadi bo- boş ver ya, konuşmayalım, hadi başlayalım.
Hı. Hı.
Arkadaşlar biliyorsunuz bugün
Hı.
İyi susacağım mı? <laughs> Neyse. Arkadaşlar biliyorsunuz Erangel'da serüven böcek modu geldi. Şimdi e, biz Yiğit'le onu oynamıştık birkaç kere. Şimdi de dedik ki videosunu çekelim dedik ve şimdi o zaman videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Ve oyunumuz başladı.
Arkadaşlar hareket geliyor. O ko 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 ko.
Bak hareket dediğim böyle yapılır. Allah rezil olduk. Lan rezil olduk.
<laughs> Ben yaptım da.
Dur ben atlatayım dur.
<laughs> Bak abi.
Ben atlatayım gel. Attım sen istek.
Bak kabul ettik.
Arkadaşlar sizce birinci olabilecek miyiz? Yorumlara yazın bakalım.
Arkadaşlar hemen görmek için şuraya hemen atlıyoruz.
Evet arkadaşlar bakın şuralar. Ee, işte seri, orada sinek minek olabiliyorsunuz. Grozalar, M yirmi dörtler, Aug'lar falan var.
Arkadaşlar ben bir kere
Onları o sinek olup puan topluyorsunuz. Puanlarla alabiliyor. Evet.
Arkadaşlar ben bir kere oynadım abimle.
Hı.
Sonra bir kişi öldürdük. Orada sahip şey oldu. Hepsini aldım. Ömrü dört aldım. Bir de Groza aldım.
İkisini birden aldı arkadaşlar çocuk ya.
Böyle ben.
üç yüz, üç yüz elliyi zaten ben zor zor topladım ki bir tane Groza aldım. Önceki ellerde.
Hı?
Ee, ama M yirmi dört alamadım ya. M yirmi dört alacaktım. Celin'le oynarken. üç, iki, bir, let's go dedik.
Bir bu.
Şimdi adam var ya, oraya atlayacak kesin çünkü baya yakın oraya.
Atlıyorlar.
Direkt neredeler?
<laughs>
Ama Pochinki'ye de gidebilirler mi burada sence? Ama gitmezler yani, değil mi? Yok giderler mi gitsin?
Gidelim Gidelim ben.
Yok.
Çünkü adamlar üç tane fişek bulmuş. Hiç daha bir tane bile fişek bulamadık.
Nerede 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 nerede? Nerede nerede?
Abi arkada.
Nerede arkada? Nerede lan? Abi bende görünmüyor beş saat. Sıçtık. Sıçtık. Tamam biz gelmesin biz buraya.
Ananı.
İyi biz buradan hemen yan evlere gitsin. Gel sen beni takip et şu şu ananı aşağılardan. Şu evlere ben bir gitsem.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bende bug oldu.
Nasıl bak? Bak öldün mü?
Evet bende bug oldu. Abi arkadaşlar ne yapıyorsunuz lan?
Ya.
Abi ben beni bu atlatmamışsın.
Geldim.
Arkadaşlar ben de bak oldu ya.
Evet arkadaşlar. Lan ne oluyor?
Abi,
Aa! Baga bak.
abi öyle yapılmaz ki. O böyle yapılır.
Ben kaldım yerde.
Yani, yok öyle yapılmaz abi, o böyle yapılır.
Heh, tamam. Bak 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 arkadaşlar izleyin. Dıkşın. Bir.
Abi
Dıkşın. Gördünüz mü? Tekte.
bak bak.
Hmm. Oh my god. Al bana. Oh my god.
İki tane yaptım. Üç tane yaptım.
Oh my god. Aa, üç, dört, gitti. Yiğit bana bak.
<laughs>
Bana bakıyor musun? Bir dakika. Bir dakika dur, bu sayılmaz dur. Dur lan lan şu adam yapsana hadi. Gerizekalı. Lan! Bir tane yap bari lan. Bir tane yap da rezil olmayak. Allah Allah. O zaman nereye atlayalım biliyor musun?
Gördüğünüz arkada üçte üç.
Biz şuraya atlayalım.
Hmm.
Buraya gelmezler.
Abi geldi. Geliyor.
Ya da biz yetişebilecek miyiz oraya? Yetişiriz değil mi? Var ya çok kolay yetişiriz oraya biz.
Hmm.
Bak rahat olsun.
Ne güzel. Ben gözümü kapattım.
Oğlum nasıl yetişiriz ya? Yetişemezsek şuraya mı atlasak?
Hmm.
Bilgisayarın oraya mı atlasak?
He ben de öyle.
Oğlum adam var ya orada. Orada o olmaz mı? Dur dur. Biz şuraya atlayalım.
Ben gözümü kapattım.
üç, iki, bir, bom.
Nereye atladık be? Pikachu nereye atladık?
Evet arkadaşlar. Yola çıktık.
Pikachu nereye atlıyor?
Gidiyorum ben Pikachu. Pikachu. İstediğim yere gidelim lan.
Hadi buçuk el hadi Pikachu.
Hadi oğlum. Yetişir ya. Yetiştik yetiştik tamam. Ya yetişemek de aşağıdan bir araba bulup yapıştırırız. Şu an kimse gelmezse güzel olur arkadaşlar ya size göstermek için.
Allah sana patiklerim.
Tabi siz biliyorsunuzdur da biz bu videoyu biraz geç çektik.
Evet.
Yani herkes bakmıştır, bakmış da olabilir.
Evet abi hiç P U B G girmeyenler de var.
Araba yok mu burada ya?
Nerede?
Aşağı baksana iyi de araba var mı diye.
Araba var.
Nerede? Aha gördüm.
Aa o da.
Ben şu nasıl uçacağız biz?
Gidiyor. Böyle ineceksin işte ya. Ne güzel taşıyor. Gel bin bin.
Bin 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 bin. Gola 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 gola.
Gola gola. Gel.
Yapıştır.
Allah Allah Allah.
Bas gaza bas Yiğido.
Basıyorum daha ne kadar basayım çocuğu.
Bas gaza Yiğido.
Bak bak.
Dur.
Bu işe bak şimdi hakikaten.
Bu adam var ya. İyi gel beni takip et bence. Şu evlere gidiyorum ben.
Ananı ben neyse. Seni.
Hadi oğlum silah silah. Lan dedi ki adama ya. Bir de bot çıkıyormuş. Abi silah yok mıcdık.
Ne?
Öyle bot mu olur abi? Adam bizi tarıyor.
Bu bot bu bot. Sıkan bana bot. Aha.
Ah bot.
Gelin.
Ben dalıyorum bu adama.
Aha öldürdüler.
Botu mu öldürdü? Bot.
Evet. Gelin oğlum.
İyi de dalıyor mu?
Gel oğlum. A K var.
Gel. Çık. Üstten çık.
Dalıyor muyuz? Dalıyorsa ben dalıyorum da.
Dalıyoruz. Bir botu öldürdü.
Neredesin lan?
Bakalım.
Senden var değil mi taramalı silah?
Evet, diğer silahlar bende de var. Ben diğer pompalıyla.
Ya ben diğerini daha çok seviyorum. Bunun iki kişi mi?
Saydım birine.
Yiğit! Yiğit yukarıda. Şu yuk üstte. Geldim yanına ben. Bak buradan vurur seni. Dikkat et, gel, gelince vur hemen. Arkaya, arkadan da gelebilir ha.
Sen öne bak, ben arkaya bakıyorum.
Tamam.
Kit var mı?
Var.
Abi canı çok az. Beni bitirecek.
Ya.
Oha!
Abi kafana yedin ya. Kafana yedin. Ya abi.
Ne?
Can da hiç gitmemiş herifin ya.
Hile bu adam.
Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın. <laughs> Kötü oynuyorsak. Sabah sabah tabii arkadaş yani. Sabah sabah zihin yok. Kafa yok ki sabah sabah, ne yapalım.
Oğlum biz dokuz, dokuzda kalkmışız lan. Video için lan.
Yiğit'in kanalına arkadaşlar. Arkadaşlar Yiğit'in kanalına da güzel bir video yaptık. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi devam ki.
Dokuzda kalktık oğlum. Dokuzda.
Devam ki. Aman.
Abi dokuzda kalktık.
Ayıp ayıp.
Adam.
Evet tekrardan selamünaleyküm. Bu sefer bambaşka Yağız olarak geliyorum.
İyi bak.
Anladınız mı?
Onu da yapamadım.
Ben hayır onu ben bilerek yap ya yapayım mı?
<laughs>
Ben bilerek yapmıyorum şu an ya. Yoksa var ya bak geleceğim böyle şakı. Ben yani bilerek yapmıyorum yoksa.
Ay yaptım. Bir tane.
Oğlum bu tar Neyse arkadaş. Ne yap niye yapamıyorum ben bunu? Lan ben yapardım. Aa bozuldu. Aa. Aa.
Yaptım arkadaşlar, gördünüz.
Oğlum niye olmuyor bu?
Arkada bir daha yaptım.
Dıkşın dıkşın. Ha yaptım bir. İki. Gördünüz mü? Bilerek yapmam dedim. Üç.
Ne yapayım?
Dört.
Ben ben yap.
Yer aşağı kardeşim. Yine gidiyoruz oraya. Yine şuraya bu sefer. Ama burada var intihar alıyor.
İntikam acı olacak.
<laughs> Hem de çok acı. Acıyacak. İlk önce ama biz atlarsak çok güzel olur. Bak şimdi ne yaparlar biliyor musun? Bazıları buraya atlar, tamam mı? Bazı iki kişi buraya atlar.
Evet.
Sonra bir üç kişi buraya atlar. Buraya da bir iki kişi atlar diyor.
İki kişi atlasın, bir kişi atlasın yeter.
Bir. Bir kişi bilmiyorum.
Ya da hiçbir. Bir tane bot atlasın.
Atla, atlayabilirler ama işte.
O çok şekil ama.
Ben biraz erken mi atladım? Yok güzel atladım yani.
Yani bayağı erken. Bayağı bayağı.
Araba yok mu daha?
Yok.
Nasıl yok? Şimdi ben oraya gitmeye de korkuyorum.
Yoktu işte.
Benim bir tane adam vardı. Şimdi herhalde.
Gidiyorum uzun ince bir yolda.
Uzun ince bir yoldayım.
Yo aslında geniş yol arkadaş. Geniş yolda. <laughs> Gidiyorum geniş yolda. Gidiyorum geniş geniş yolda. Hı, şurası. Oraya yetişebilecek miyiz ya?
Yok.
Bir, iki, üç.
This is photo.
Yukarıda adam var. Dört, beş.
Direkt şu evlere git bence.
Hangi yerler? Oraya da yetişemedik. Ben o zaman rotayı şuraya çevireyim. Şuradan bir iki loot yapalım, dalalım.
Tamam.
Vay arkadaş ne kadar şeysiniz ya. Bir bırakmadınız ya.
Kaç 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 kaç. Evet ya. Ben bu arada.
Videodayız abi o kadar.
Ha.
Video bu ya. Dım dım dım.
Arkadaşlar benim sabah çektiğim bayağı uzun oldu.
Hı hı. Ya neyse dur şimdi benim videom bu. <laughs> Dermişim.
A K vurdum valla.
Ya ne ara buldun?
Pompalı da vurdum. Sevdiğim pompalı.
Nasıl? Neyse. <laughs> Boş ver şimdi. Oralara hiç girmeyeyim ben.
Nahdi.
Şu silah nerede abi silah?
Bu önüm şurada.
Ha sana kar doksan sekiz. Çektim ben. Aha bir de o akrepmiş Allah kahretsin.
Ben de uzatı seviyorum. Al sana uzi.
Hmm. Bize lazım onu. Uzi'yi çok seviyorum.
Evet ben de.
Biraz seviyorum. Artık sevmeye başladım. Uzi candır.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Gerisi gelendi.
Siz kaç tane fişek buldunuz?
Arkadaşlar sizin fişek rekorunuz kaç? Yorumlara yazar mısınız?
Benim üç.
üç mü?
üç tane bulduk yani.
Ha aynen. Biz arkadaşlar bir kere Yiğit'le oynuyorduk video dışı. Ee, George burada üç tane birden Nerede?
Oğlum adam var lan. İki tane lan.
Nerede?
Önümde.
Nasıl önünde?
Önümde.
Yanında yani senin.
Yok şurada. Ananı.
Sıçtık. Gördüm adamı ben. Bak bak iki kişiler bunlar.
Evet.
Evet iki kişiler sıçtık. Ya adam bak onlara geleceğim böyle bakacağım.
Bak.
Tamam şimdi nerede? Yerini ispat.
Onları bak şaşırtacağım. Bak sıçrattım.
Ama bir durmuyor yerinde adam ya. Ya bir git ya. Ya abi bıktım ben ya. Ya ben bıktım ya. Gel ölürsün bak. Vallahi ben bıktım ya. E diğeri nerede? Ha orada geliyor. Hadi ya.
Ölmüyor.
Başladım. Oha şekilmiş lan kanki. Kafanı yesin. Yiyeceğiz şimdi bak izle. üç, iki, bir.
Oo,
Düşün. Lan niye vuramıyor?
Arkadaşlar bu sizin için gelsin. Ko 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 ko.
Al sana. Al sana kaka kaka. Al. Lan. Aa. Aa. İş yapamadım lan. Lan. Hah bir. Sakin. Sakin bu bir. Ağzını kırayım ben senin.
O bir.
Tabii kız karakteri olunca yapamıyor.
Bu iki.
Dermişim. Şaka yapıyorum arkadaşlar tabii.
Ah.
Ya abi olmuyor ya.
Üç olmadı.
Ben bu telefonu yapamıyorum.
Dın.
Buraya yapıyorum.
Dın.
Tam uçağın kafasından geçiyor ya. Öyle bir hızlı inme taktiğiyle ineceğiz aşağı. Lan saldırın. Saldır hücum. Hücum her şey yap. Neyse delirdim. Ne bunlar? Düşman görüldü.
Şu an görüntü.
Kankim yok, kankim helikopter aldı Allah. Bas gaza lan, bas gaza.
Bunu gönder. Hı, kardeşim arkadaşlar.
Bom bom dedi amca.
Boppa yat teyze amca. Mekanda herkes üç kere anca bir yanda altın bir yanda kuyusu elimde.
Mekanda kişi başı dört kere anca bir yanda. Bir yanda. Altın mı?
Evet.
Ne altın oğlum, alkol lan. Alkol ne?
Ha, cebimde. Altın cebimde.
Neyse ne, boş ver. Allah Allah lan. Aa, unuttum lan harbi şeyi ya. Nasıl hay lan? Dur. Altın cebimde mi? Yani yok lan.
Altın cebimde, kuyusu elimde.
Aa, kafa yandı bende. Ne altın cebimdesi?
Evet.
Yok lan öyle değil.
Altın cebimde, kuyusu elimde.
Öyle mi? Yorumlarda arkadaşlar öyle mi ya? Ben öyle mi?
Ya da öyle değildir. Bilmiyorum.
Ha bak değil çünkü. Ha.
Belki
Ya bilmiyorum yani, yorumlarda yazın arkadaşlar.
ben solla solla.
E, ne solla solla. Orada mı oraya mı gidiyoruz ama aşağımızda.
Hı.
Aşağımızda görünmüyor. Yiğit atlayan var mı? Var yukarıda Yiğit, hemen aşağı in. Hemen in. Hemen silah bul.
Lan oğlum.
İnşallah yere düşer, yere düşmezsin.
Allah yine sıçtık bak bak.
Ben bir tane buldum silahım dört.
Yine bak var direkt. Bak oğlum. Çatıya düşmüşüm ben.
Düzeldi mi?
Evet. Taşa düşmüşüz ya.
Silah var mı?
Yok yok.
Dikkat et, aşağı adam var.
Aşağıda mı var?
Olabilir mi? Va var mı silah?
Bu ne lan?
Hey böceklere bakın arkadaşlar. Bunlar böcek.
Ben niye bunu görmedim? Ana.
Böcükler bunlar, böcük.
Abi ne?
Aha.
Uğraşıyor mu bu?
Sır ya, onlar kapalı oraya.
Arkadaşlar ne yapayım göstereyim hatta.
Dur lan bir adamları bir temizlesek.
Dur şimdi ben bir.
Ben göstereceğim zaten. Skar var boş şurada. dört x var. İster misin dört?
Evet.
Gerçek adam var. Bayıldı.
Öldüler takım. Buraya gelen takım öldü.
Tamam.
Bir bot sıkıyor. Botlar sıkıyor bir. Şunların lootuna bakacağım ama şu botları temizlememiz lazım. Gerçek mi sıkıyor bir yerde sanki? Lan birisi ne olmuş?
Öyle Ha.
Sen misin neydi sinek?
Ya nasıl kaçıyorsun?
Bu da öldü. Botlar. Tamam. Şu gerçek adamların bir lootuna bakmamız lazım arkada. Bu, tam bot değil arkada. İyi sinek oldu arkadaşlar bu arada. Şimdi az sonra ben de olacağım.
Ya ben gidiyorum, ben bunu vuramam.
Göreceksiniz.
Her şeyler yok ki burada.
Nasıl yok?
Sarı.
Var iyi. Bak.
Evin içinde mi acaba? Şuradan şu botları bir temizleyelim.
Sonra gelecek miydi adam?
Gir içeri.
Bir şekilde şöyle hareketler yaptı ama. Neredesin kanki?
İnsan olacağım kardeşim ben. Heh, insanım.
Hı.
Oh.
Dayak yemek istiyor bu adam benden. Nerede ya? Lan dursana! Yerinde bir dur ya. İçeri mi girdi lan bu? Lan nerede bu? Ha şimdi ne yapacak? Kaçışım var mı? Yok. Evet. Ha ha ha. Tamam bu. Şunu da alalım. Şimdi arkadaşlar hemen ben size gidip şeyi göstereyim. Şöyle şarjör de yerinde. Koş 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 koş.
Oğlum. Lan bu sinek kim? Sen kimsin oğlum?
Ana düşman var. Vur lan düşman. Ana nasıl vuracağız bunu?
Oğlum çok hareketli.
Cüce. Nasıl bırakalım biz bu adamı lan? Biz bu adamı nasıl vuracağız? Nerede?
İnsanın. İnsanı dönüşü.
Korkmak, korkak. Lan adama bak. Nerede?
Arkamda. Nasıl
Lan, lan bir durmuyor ki yerinde bırak. Nerede?
Dışarıda dışarıda.
Hadi oyun oynuyor ha. Bunu.
Kesin oyun oynuyor abi. Lan nerede?
Ben bu. Bak. Hı.
Az sonra var ya kafayı yiyecek ben bekle. İçeride mi bu?
Ama içeride.
Bekle kafasına bomba atacağım bir bekle tamam. Tamam mı?
Tamam.
İçeride mi şu an?
Evet. Yemiyor ki.
Çekil bakayım bir. Bizi dönebiliriz. Ağzını kırayım ben öldüm ya.
Ulan vurdu.
Kaldırsana beni.
E ben vurdum ölmedi.
Adam şu an ne gülüyordur abi bize.
E ben vurdum. Biliyor musun sen?
Ya bırak ya mal mal uçsun ya. İnsanı da üstüme mahvederiz zaten. Siktir git. Tövbe estağfurullah. Küfür ettiriyor bana. Evet arkadaşlar ben hemen size hemen beşini oldu lan.
Abi sen de ol lan.
Arkadaşlar bakın. Böyle buraya geldiğimizde dı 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 diyor böyle boing. Bakın ne oldunuz.
Abi çekil.
Seneye dönüştünüz. Sonra arkadaşlar şu sarı şeyleri topladığınızda da aha. Aha. Bak bu silah onu vurabiliyorum.
Gel oğlum ya.
Uy, araba geldi iki tane.
Ananı satayım.
Sinek ol, sinek ol. Hemen. Hemen sinek ol.
Ne oldum ben?
Adamlar şimdi seni hiç vuramıyor. Rahat ol. Anam beni vurmaya çalışıyor. Bak yara bak yara. Hop hop hop. Hop. Biz ni ben niye vuramıyorum bu adamı?
Ne yapıyorsun lan? Oha. Oha.
Vurabiliyor mu?
Ay içeri gidiyor panda.
Sen gidiyor mu bu adamın ya?
Ananı.
Vurdu mu seni? Sen nasıl öldün lan?
Vurdu.
Havadayken.
Ve nasıl lan? Direkt niye sordu? Bayılmam gerekmiyor mu?
Lan. Anlamadım. Kalk kalk kalk. Bakın arkadaşlar işte dediğimiz gibi bunda böyle topladığınızda e, şey oluyor.
Ben insan olsaydım.
Groza'yı Mroza'yı alabiliyorsunuz. Lan siktir git sen de tövbe estağfurullah. Küfür ettirme oğlum bana ya. Al sana cın cın cın.
Ben niye oynuyorum?
Sonra arkadaşlar oraya gidip yine gerçekten, gerçekten de yine e, normal halinize dönebiliyorsunuz.
Çok iyi bu.
Biz niye bunları oynuyoruz?
Oğlum.
İnternet var.
Şuraya, şuraya gitmem lazım. Neyse olmak istiyorum. Şimdi benim dikkatli olmam lazım. Bunları alacağım ben ya. Arabaları elimde. İyi öldürdüklerine pişman olacak bunlar az sonra.
Ben bir şey yok.
O zaman müziğimiz gelsin mi?
Ne gelsin?
Gelsin müziğimiz, sus. Sus ve dinle. Benden al, gün eder hesabı, anlam diri daran, andırın diri diran, beni benden al, bir gün eder hesabı, benden daran diri dararan, dın diri diraran, sensiz beni benden al, bir gün eder hesabı, ramdam daran diri dararan, ramdam diri. Ya bu kadar müzik geldi arkadan ya. Nasıl öldüremedim ben bunu ya? Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zaman gibi bu kanalda kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.